Kitaplarda bile bu animenin ismi geçiyor. Alucard'ı tersten okuyunca Dracula anlamına geliyor. Bu animeyi izlemeyeni dövüyorlar. Hellsing Ultimate 1900'lü yıllarda Londra'da geçen vampirlerle alakalı bir anime. Anime evreninde Hellsing isimli bir organizasyon var ve bu organizasyonun olayı vampirleri avlamak. Hellsing'in önceki lideri öldükten sonra örgütün yönetimini kızına bırakıyor ve bu örgütü bir ara yönetmiş amcası da örgütün başına geçmek için yeğenini öldürmeye karar veriyor. Hatta tam öldürecekken bu küçük kız Bodrum'a doğru kaçıyor ve Bodrum'da çok garip bir elemanla karşılaşıyor. Eleman yıllar sonra ilk defa bir dişi görünce yeri yalamaya başlıyor. İşte en normal Bay Kedi izleyicisi. Bu garip elemanın ismi Alucard'mış ve çok şaşıracaksın. Alucard bir vampir. Alucard'ın Hellsing organizasyonunun başına hizmet etmek gibi bir yükümlülüğü var ve o yüzden kızı kurtarıyor. Kızın ismi de Sir Integra Fairbrook Wingates Hellsing. Neyse, aradan biraz zaman geçiyor ve Integra, Andrew Tate fanı, ağzından purosu düşmeyen bir girl boss'a dönüşüyor. Sonra da Alucard'ı bir görevde görüyoruz. Alucard vampirlerin içinden geçiyor. Hani vampirleri öldüren vampir teması. Hani devleri öldüren dev. Şeytanları öldüren şeytan falan. Hiç bilmezsin bu temayı. Bu arada vampirler de Alucard'ın içinden geçiyor. Biz Alucard'ın delik deşik olmasını izlerken vampirlerden biri de bir tane kadın polisi rehin alıyor. Sonrasında ise kadınla Alucard arasında şöyle bir konuşma geçiyor.
I'm asking if you're a virgin.
But I.
You bastard! Answer me!
Yes, I am!
Ben de kadınlarla ne zaman iletişim kurmaya çalışsam aramızda bu saçmalıkta bir konuşma geçiyor maalesef. Neyse, Alucard kızı ıstırıyor ve kız da vampir oluyor ve Hellsing organizasyonu için çalışmaya başlıyor. Konu az çok böyle bir şey. Ya böyle bir şey değil tam olarak ama hikayenin köklerinden biri bu. Ama bence bu animeyi bu kadar efsane yapan şey Hellsing çok basit, anlaşılır ve eğlenceli bir anime. Bir kere herkes animedeki tüm karakterlerin Allahsız kitapsız gibi adam öldürdüğünü anlayabilir. Alucard'ın Dracula olduğunu da anlayabilir. Ama bu detaylar, kan, vahşet, katliamın gözümüze sokulması bence bu animenin bu kadar ünlü olmasının sebeplerinden biri. Çünkü basit ve eğlenceli. Animenin neredeyse her bölümünde en az bir tane çok kaliteli dövüş var. Her bölümde aşırı havalı abilerin ve ablaların daha da havalı dövüşlerini izliyoruz. Ve bu abi ablalara çok kısa sürelerde çok sağlam bir hype yaratmayı başarıyor anime. Mesela bu abi iki bölüm boyunca boş boş konuşuyor. Hiçbir olayı da yok gibi duruyor. Sonra bir de bu eleman var. Bu eleman da böyle şöyle salak salak şeyler söylüyor.
I just want to torture you, kill you, maybe skull your corpse a couple of times, burn the house to the ground, go home and masturbate, okay?
Sonraki bölümde bu iki abi karşılaşıyorlar ve diyorsun ki oha, süper bir fight gerçekleşecek. Hani vardır ya animelerde. Bir tane lavuk olur, çok konuşur, sapıktır falan. Onun karşısında da çok gergin, ciddi, böyle hayatın tokadını yemiş bir adam gelir, kapışırlar. Diyorsun aynı böyle bir şey izleyeceğiz. Sonra bu abi buna tek atıyor mesela. Ama aradaki bu güç farkları, power scaling'ler ve animenin yarattığı mistisizm İnsanda deli gibi bir izleme isteği uyandırıyor. Onun dışında karakterler de harika bence. Kadın karakterler de dahil buna. Yani artık gerçekten güzel yazılmış, mangakanın fantezi dünyasında yoğrulmamış ya da ne bileyim 3000 yaşında olup da çocuk gibi gözükmeyen kadın karakterler bulmak çok zor. Ama Hellsing bunu başarmış. Animede çok önemli iki tane kadın var zaten. Integra ağırbaşlı, güçlü, saygıdeğer ve akıllı bir kadın ve gerçekten Hellsing'in lideri olmaya uygun. Bir de Sarah var. Ve Sarah öyle çok da hani Integra gibi bir karakter değil. Ama gene de onu da izlerken hani cringe olmuyorsun. Sırf erkeklerin göz zevkine uysun diye yapılmış bir kadın karakter de değil. Onun dışında yani bildiğim kadarıyla kadın olmasa da Alucard'ı izlemek de aşırı keyifli. İçinde Alucard bulundurup da insanı hype'lamayan bir tane sahne yok. Alucard aynı ben. Bildiğim Bay Kedi. Asla kaybetmiyor. Aşırı havalı, mistik, gizemli. Ama geceleri yalnız kalınca da duygusal bir adam oluveriyor. Aynı ben. Peki yani ana karakterler bu kadar sağlam ama kötü karakterler kim? Yani düşünme. Ana karakterin Dracula olduğu bir animede hani kötü karakter kim olabilir? Hani çok kötü bir grup olması lazım, değil mi? Tahmin et kim olabilir? Tarikatçılar değil, Naziler ve KKK. Gerçi KKK de tarikat ama her neyse. E zaten hani dediğim gibi böyle bir şovada böyle ancak böyle bir villain giderdi. Böyle bir kötü grup giderdi. Ki bence bu Nazi vampir olayı animeye çok iyi bir hava katıyor. Peki o kadar övdük övdük. Bu animenin hiç kötü yanı yok mu? Var tabi. Mesela animenin diyaloglarını Ramiz Karaeski yazmış gibi duruyor. Böyle herkes kasıla kosula dakikalarca konuşuyor, bakışıyorlar, makışıyorlar. Herkes birbirine racon kesiyor falan. Drakula kardeş, rüzgarda ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin? Aynen bu tarz diyaloglar var. Şaka bir yana harbiden animenin bir bölümünde mesela bu abinin 3 dakika boyunca savaşları neden sevdiğiyle alakalı bir konuşma dinliyoruz. Eleman gerçekten hani ben 3 dakika derken abartmıyorum. 3 dakika boyunca şöyle bir konuşma yapıyor.
I like war. I wish to dash these rumors. I do not like war. I love war.
Eleman 3 dakika boyunca neden savaşı sevdiğiyle alakalı bir konuşma yapıyor ve bu 3 dakikada ne bu karakterin motivasyonunu öğreniyorsun ya da ne bileyim hani felsefi derinliği bir olan konuşma dinliyorsun. Hani adam 3 dakika boyunca kısaca şey diyor. Ben kötü bir adamım, sizin kanınızı emeceğim, vahşet süperdir diyor. Ki buna bile okeyim zaten bu kadar az bölümü olan bir animede hani kalan her şey mükemmel olduğu için tüm karakterlere çok sağlam bir motivasyon yazmalarını bekleyemezsin. Neyse yani sonuç olarak klasik ve herkese hitap etmese de kesinlikle izlemeye değer bir anime. Ama bu anime harbi ne oldu lan? Ben mesela baktım kanala 26 gündür video atmıyorum ya da 30 olmuştur artık bilmiyorum. Dedim bir anime listemde gezeyim, izlediğim animelere bir bakayım, aralarından bir video yaparım diye. Sonra Hellsing'i gördüm. Lan dedim böyle süper bir anime vardı ama artık kimse bunun hakkında konuşmuyor dedim. Harbi ne oldu bu animeye? Niye böyle unutuldu?
Böyle bir 10 sene önce falan herkes Hellsing'i izlemişti ve her yerde bunu konuşuyorduk. Sonra bir anda unutuldu. Aslında bunun sebebi basit. Bu anime 2006 yılında başlamış ve tam 6 yılda bitmiş. Bu sürede de 3 tane stüdyo arasında dolaşmış durmuş işte ve bütçe yetersizlikleri yüzünden de erken final yapmak zorunda kalmış. Yani düşün bak, ben bir 7-8 sene falan Attack on Titan bekledim ve o bekleyiş bile beni delirtti. Bir de bu kadar az bölümlü bir animeyi 6 sene boyunca beklediğini düşün. E kötü gerçekten. Ama gene de aşırı güçlü karakterler, süper bir aksiyon ve havalı vampirler izlemek istiyorsan Hellsing gerçekten eski olmasına rağmen şu gün dahi açıp izlenebilecek kalitede bir anime. Ve emin ol sıkılmazsın. Neyse, bugünlük benden bu kadar madem. Artık olur da gene bir ay falan video atmazsam uyarın beni lütfen. Deyin kedi video at deyin. Unutuyorum böyle bir sorumluluğum olduğunu. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.